Şimdi Oğuzhan Ustacığım, bu nasıl oluyor?
Evet.
Ben bana bunu bir açıkla bak. Ölç, önce ölçü aletini bir göstereyim. Proplar nerede? Orada. Fiş takılı mı? Takılı. Şu an bak bir dakika.
Bak, kabloyu takip et.
Şöyle göstereyim. Elini çek. Ver geri. Bak şöyle göstereyim de bir e, şey olmasın yani. Başka bir yerden çek geri. Geri ver. Evet, görüyorsunuz. iki yüz yirmi var şu an. Bak şimdi. Şimdi onu bir daha tutsana.
Neyi? Voltajı mı ölçeceksin?
He, voltajı bir daha bakalım.
Tamam.
Şimdi buna baktığımız zaman iki yüz yirmiyi
Şeyden gibi bir dakika.
ne?
Hı.
Ha, şimdi iki yüz yirmiyi görüyoruz ya. Bak şimdi bunu buna değdiriyorum. Ama patlamıyor. Bu nasıl oluyor? Bunu bana açıklayın. Bunu bilen bir e, ben elektrikçiyim diyen bir baba yiğit varsa bunu bana açıklasın.
Yorumlarda kapışalım.
Yorumlarda kapışalım ya.